Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar, muhteşem oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız yeniden barıştı ve yeniden defilelere katılmaya devam ediyor. Özge Yağız, Gökberk Demirci çifti yeni defileye katıldı ve şurada arkadaşlarıyla buluştu arkadaşlar. En güzel görüntüleri topladık ve sizler için video halinde paylaşıyoruz. Umarım bu videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız da kanalımızı takipte kalın. Gökberk ve Özge'nin özel hayatından, iş hayatından gelen en yeni görüntüleri, videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.